Dedelerinin Konya'da şehit olduğunu altmış altı yıl sonra öğrendiler. Okumuş ailesinin fertleri ilk kez şehit dedelerinin kabrini ziyaret etti. Konya Büyükşehir Belediyesi Şehit ve Gazi Hizmetler Şube Müdürlüğü tarafından özel bir ekip kurulmuş, Konya'da meftun şehit aileleri araştırılıyordu. bin dokuz yüz elli altı yılında Ordu'dan gelen ve Konya'da şehit olan Hüseyin Okumuş'un ailesine de yaptıkları araştırmayla ulaştılar.
bin dokuz yüz elli altı yılından bu zamana kadar nerede olduğu bilinmiyordu. Sağ olsun burada e, şehit aileleri ile ilgilenen Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir çalışma neticesinde e, bize büyük amcama ulaşıyorlar. Biz de kalktık geldik, yani bir heyecanla, bir gururla.
Hüseyin Okumuş altmış altı yıl önce Ordu'dan Konya'ya vatani görevi için gelmişti. Geri dönemedi, ailesi de ona hiç ulaşamadı. Kimsesi olmadığı düşünülürken torunlarına ulaşıldı.
altmış altı yıldır dedemizin ne olduğundan haberimiz yoktu. Ee, hani çok araştırıldı, soruşturuldu ama maalesef herhangi bir bilgiye ulaşılamadı. Ee, biz haberi aldığımızda açıkçası hani şey böyle, ölüm haberini yeni aldık. Şehadet haberini zaten yeni aldık. Mezarının resmini gönderdiler sağ olsunlar. Hani onu görmüş olmak, ee, yani böyle bir haftadır hani ne yerde ne gökte derler ya, o şekilde. O yüzden bir an önce gelip görmek istedik. Bizim ilk ziyaretimiz, onun da bence e, hani akraba olarak ilk ziyaretçileri.
Duygusal anlar yaşandı. Hiç bilmedikleri, tanımadıkları dedelerinin kabrinde dua ettiler, Kur'an okudular.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas.
Şehit Hüseyin Okumuş'un çocukları da hayatta. Hiç tanımadıkları babalarını onlar da ziyaret edebilecek.
Ben o zaman görmeye geçeyim. Siz